And go.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle arkadaşlar gamcılığınızı yepyeni bir Skywars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Aşağıda burada kesinlikle kesinlikle kanalımıza arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bunlar yaparsanız hem desteklemiş hem de gerçekten çok mutlu etmiş olsun arkadaşlar diyorum hadi. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Skywars oynuyoruz. Skywars'ta yanımda yanına kimse yok çünkü Ege hala tatilde. Neyse. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dediğim gibi Skywars'ta bir konumuz var. Aslında birkaç konumuz var. Yani arkadaşlar bu videoda birazcık içimi, yani kimseye geçemeyeceğim orada, yanlış anlamayın. Arkadaşlar şu ana kadar YouTube'da hiçbir kavga olmadı benim YouTube'la alakalı. Hiçbir kavga olmadı, Allah şükür, inşallah olmaz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte 256x bir pack'le Minecraft'ta kaç FPS aldığımı bakacağız. Şaka yaptım, burada öyle bir şey yok. Arkadaşlar bu sizlerle birlikte Minecraft'ta 256x pack'le oynayacağız. İlk pack'imizi burada açıklama kısmından indirebilirsiniz. Şu an oynadığım pack o. Yani o açıklama kısmına koyduğum pack arkadaşlar şu anda bu. Ve cidden bence güzel bir pack olmuş. Buradan yapan kişiyi tebrik ediyorum da kardeşim sen hile misin nesin anlamadım ama şu an değilsindir kardeşim işte oh. Şu anda kestik yalnız. Artık birazcık değişmiş olabilir arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın diyorum. Abi Recan var. Senin annen AFK senin. Abi şaka gibi AFK ile bizi attı ya. Evet orada birazcık göster gözü taklidi yapmış olabilirim ama abi cidden öyle yani, doğru. Ama orada <laughs> adam kesti beni AFK ile bizi attı. Hypixel senin var ya ben. Yani neyse şimdi bağlanmayalım, bir şey demek istemiyorum. Abi çok saçma orada adam. Oğlum 2 saniye AFK adam 2 saniye şöyle durdum ya, beni AFK lobisine attı ciddi ciddi ya. Yani öyle durmam sebebi de item boşaltmamla. Yani başka öyle durmam normalde. Tövbe tövbe. Abi oradaki oyunu kazanacaktım ne güzel belki ya. Hypixel ayıptır ya. Ayıp denen bir şey var. Lütfen ya. Biz nesiniz? Neyse evet. Bir de arkadaşlar sizlere bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Ege'yle neden hani demiştim ya 2 tane video gelecek diye. Neden gelmedi arkadaşlar? Yalnız benim bloğum yok. Ben ortaya nasıl gideceğim? Yani orada birisi gitmiş. Hemen şu adamı kesip inşallah keseceğiz yani. Kesebilirsek arkadaşlar. Hop. Evet öldük. Öldük çünkü arkadan adam varmış. Öldük, arkadan adam gelmiş. Sizi ben tebrik ediyorum. Hepiniz adamsınız. Çok adamsınız yani. O kadar çok iyi oynuyorsunuz ki oyunu. Şöyle gelip arkadan tık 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 diye böyle adamları öldürebiliyorsunuz. Helal olsun. Buradan alkış alın. Alkış alın. Bravo. Evet. Alkış sesini şu an kafamda yanlarım. Hatta ben de alkış yapacağım.
Gerçekten tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, Skywars'ta ben promoyu da öğreteceğim, bir saniye bekleyin. Şimdi şu chestleri toplayalım. Promoyu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bunu yaparsanız İsmet RG'yi bile kesin kesersiniz. Bir dakika bakın. Bakın. Hatta Göksel Kırıcı'yı bile kesersiniz. Bekle. Bak. Dur göstereceğim. Ver abi tam bana. Tamam, chest plate ver bana. Tamam. Ver abi şunları şöyle. Arkadaşlar şunları toplayalım. Şurada kaçırdığımız bir şey varsa hemen alalım ki lütfen bana yorumlarda söylemeyin. Yayın vardı orada. Yok, baltaymış. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi Skywars'ta nasıl pro olunur size göstereceğim. Bakın. Her pro block bu arada, yanlış anlamayın. Pro block değil, göstereceğim bir saniye. Bakın şimdi. Arkadaşlar ben şu arkalamam gerekiyor. Ben şu anda pro olamadım. Ben ölmek istiyorum. Beni öldür. Beni öldür. Beni öldür. Tabii ki. Arkadaşlar pro olmayı göstermedim. Bakın. Şu anda göstereceğim bir saniye. Bakın şu adam ya. Siz geliyorsunuz arkadaşlar, böyle shift'e basıyorsunuz, böyle gizli gizli geliyorsunuz. Adam pa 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 diye abanıyorsunuz arkadaşlar, adam böyle mouse'a. Makroya da basıyorsunuz, sonra da kesiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. İşte böyle pro olunur. Gerçekten bayağı helal olsun diyorum yani. Böyle arkadaşlar pro olabilirsiniz. İsmet RG bile kesebilirsiniz. Yani parçalayabilirsiniz herkesi. İsmet RG, Gökçe Kırca, Shark Speed, Huawei falan hepsini kesebilirsiniz arkadaşlar böyle. Gerçekten Skywars'ın müthiş bir taktiğidir bu. Az önce görmüş olduğunuz gibi beni kesti adam zaten. Tabii ben İsmet RG Huawei kadar iyi oynamıyorum ama yani de kesti yani görmüş olduğunuz gibi. Beni o kadar çok kolay kestiğine göre herhalde İsmet RG falan ten atar yani. Değil mi? Yüksek ihtimalle öyle bir şey yapar. Bu arada adam da havada biz vurduk galiba. Değil mi? Aynen biz vurmuşuz. Güzel. Şöyle sen bir fuck off kardeşim. Nasıl hiç vuramadım adamı. Sen fuck off. Tamam sen gittin. Abi bir saniye şu anda çok. Al düşüyormuş. Git git. Lan git. Gitme. Bırak pis insan. Tamam gitti. Hadi selam. Nasılsın? Hop. Çüş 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 çüş. Kaç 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 kaç. Bırak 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 beni bak. Peşim bırak lütfen. Bak lütfen. Adamsın sen var, sen adamsın. Helal olsun sana. Trigger bir insan değilmiş. Sen bana ne orada kartopu attı şimdi? Hani eline ne geçti bana söylesene be Allah aşkına ya. Karşı. Ah be. Oradan vursaydım var ya. Kardeş ne yapıyorsun?
Çüş abi o ne? Yani ya helal olsun diyorum buradan o arkadaşa, ya helal olsun ya da cidden çok pis makroya bastı. Ya arkadaşlar helal olsun yani cidden bakın. Kim o? Ya INS Gaming Yola ya helal olsun ya da çok pis makroya basıyorsun yani. Ne diyeyim, diyecek bir şeyim yok. Çok feci bir herif arkadaşlar. Bu arada az önce nasıl pro olacağınızı gösterdim. Adamı nasıl kestiğimi gördünüz yani. İşte arkadaşlar bu şekilde pro olunabiliyor. Bak adamı arkaladım. Yani şöyle tak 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 diye adamı arkadan bir vurdum. Adamın canı azdı zaten. Öldü. Yani bu kadar basit. Yani arkadaşlar pro olmak o kadar kolay ki az önce oradaki İsmet olsa bile arkadaşlar ölürdü. O kadar kolay pro olmak yani. Neyse tamam, bu konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Birazcık dalgasını geçelim bunun ama. Neyse artık fazla uzatmaya gerek yok. Ama cidden odamdaki kim olsa ölürdü ya. Yani orada doğru söylüyorum. Yalnız burada 3 tane chest olması lazım değil mi ya? Diğer chest nerede lan? Chest'le verin lan bana. Nerede diğer chest? Kılıç çıkmadı lan o zaman bana, bir saniye dur bakayım. Oğlum kılıç çıkmadı lan ciddi ciddi. Oha. Harbiden kılıç çıkmadı galiba arkadaşlar. Abi ciddi ciddi kılıç çıkmadı. Bakayım. Ben kör değilim lan. Başka chest yok yani burada. Lan varmış şurada bir tane chest. Ben körmüşüm. Büyük ihtimalle bana sonra yorumlara küfür ettiler ama her neyse. Yapacak bir şey yok. Abi şurada chest varmış koskoca, nasıl görmedim ben onu ya. Allah aşkına arkadaşlar benim de bir göz doktoruna valla şaka yaptım ya, benim gözlerim iyi aslında ama uzun zamandır göz doktoru yalnız evet. Uzun zamandır göz doktoruna gitmediğim için gözlerim yani gözlük takıyorum. Kardeş bir git ya. Ufamaya hiçbir şey çıktım be. Git şuradan. Git artık. Adamdaki hileyi gördünüz mü? Adam arkadaşlar sonlara sordu, gördünüz mü? Adam bana sonra şöyle vurdu bak. Vuruyor ya normal. Bana şöyle vurdu bana adam. Şöyle kafasını çevirdi. Şöyle şuradan, ben şuradayım, adam bana şöyle vurdu bak. Böyle vurdu adam bana. Vallahi buna da bakış alalım. Buna da bakış. Tebrik ediyorum kardeşim seni. Bu arada arkadaşlar son bir oyun daha girip videomuzun sonuna geleceğiz. Şuradan hemen gelelim. Evet, bu arada bu videoda hiçbir yeri kesmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Video zaten kısa olmuş yani. O kadar fazla bir yer kesmeye gerek yok. Çünkü arkadaşlar zaten Hypixel'desiniz yani. Nereye kesebilirsiniz? Hypixel'de zaten direkt 15 saniye oyun başlıyor yani. Önce bir yeri kesmek yok. Zaten telefonu izliyorsanız şöyle iki kere değil, yani iki kere böyle telefonu sağına tıkladığınızda arkadaşlar zaten 10 saniye ileri alıyor yani. Bence pek de bir gerek yok, anlıyor musunuz yani? Telefondan ve tabletten izliyorsanız zaten böyle iki kere tık yaptığınızda ileri doğru alıyor. Bilgisayardan izliyorsunuz zaten şöyle mouse alıyorsunuz. Yana doğru çeviriyorsunuz yani o kadar kolay bir şey yani bence kesmeye pek gerek yok Hypixel'de ama Bazen cidden son oyuncuda arkadaşlar kesmeye gerek oluyor çünkü son oyuncuda arkadaşlar her zaman oda tam dolu olmuyor. Yani her zaman oda dolu olmuyor. Bu yüzden bazen son oyuncuda kesmeye gerek oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen alalım şuradan. Bunu şuraya koyacağım. Bunu alayım, tamam. Hop adam geldi lan. Şunu adam sandım ya. Şu Hypixel şunu değiştir ya. Abi biz kör müyüz? Zaten yanında yazıyor ya. Lütfen ya. Biz kör değiliz ki arkadaş. Lan dur. Bekle geliyorum oraya. Bak 2 dakika rahat dur, geliyorum oraya. Dur. Sen geliyorsun lan. Lan geldi mi? Oha. Oha oha. Oha ama abim. Bırak Hypixel çık. Bırak. Dur hatta tek bırak çık. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Her oyunda hile çıktı görmüş olduğunuz gibi. Artık cidden yeter. Hypixel'e bu videoyu yalnız. Bu videoyu atın çünkü yeter. Cidden Hypixel ayıp. Ayıp denen bir şey var ya lütfen. Neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Bu arada bunun 256X 256 olmadığına inanmayanlar için arkadaşlar şöyle bakın görmüş olduğunuz gibi o anda değil yani, neyse. O zaman arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan videoyu like bombardımanı unutmayın. Şuradan da değil, şuradan arkadaşlar kanala abone olmayı, şuradan yeni video izlemeyi, bak şuradan ve şuradan yeni video izlemeyi ve abone olmanın yanında da bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.